Merhabalar, ben Nilay Örnek. Muhtemelen sizler de kuralların olmadığı, olsa bile eşit uygulanmadığı, sırrın çok olmadığı bir piyasada yaşıyor olabilirsiniz ya da değişen bir dünyadasınız hepiniz ve hepimiz. Zygmunt Bauman çok sevdiğim Polonyalı bir sosyolog, akışkan moderniteden bahseder ve katı moderniteye karşı bugün akışkan, fışkıran, akan ve değişen bir modernitenin içinde olduğumuzu söyler. Yani işlerimiz, hayatlarımız sürekli değişmektedir. Bunun için de hayatta kalabilmek için neler yapmalıyızdır? Ben hep bunu soruyorum, bunu araştırıyorum, bunu incelemeye çalışıyorum. Yusuf Atılgan çok sevdiğim bir yazar. Aylak Adam'da da öyle güzel bir paragraf yazmıştır ki tutamaklar, tutunamayanlar, insanların tutundukları ve tutunmak istedikleri konusunda. Oğuz Atay da hatta tutunamayanları o paragraftan, sadece o paragraftan ilhamla yazmıştır. Çok da severim. Orada Yusuf Atılgan çok güzel bir şey söyler. İnsanlar neye tutunuyorlar? Bazen annelerine, babalarına, çocuklarına, bazen mesleklerine, işlerine ya da sanatlarına. Siz neye tutunuyorsunuz? Biz neye tutunacağız bu değişen dünyada ve değişen Türkiye'de? Belki bunu konuşuruz. Belki biz de yeni tutamaklar ararız bu değişen dünyada. Düşmüş, kalkmış ve güzel şeyler başarmış insanlardan ilhamlar alırız. Ben de bu değişen dünyada nasıl zamansız olunur onu merak ediyorum. Örnekleriyle size de anlatmaya çalışıyorum. Görüşmek üzere.